Ben YouTube'umda şu an konuşuyorum.
Serhat, Serhat Durmuş yapıyordu bir şeyler vaktinde.
Canlı yayında. Az önce sana abone oldum yaz yazısını okudu.
Şu an ne yapıyor bilmiyorum.
Ben onu atmıştım arkadaşlar.
Naci Ak.
Ünlü değil de bu öyle demeyeyim yani.
Naci Ak. Seninki de ne? Benim mor ha.
Kalp, kalp yapalım.
Ünlü değil, normal YouTuber işte.
Ah.
Şu an canlı yayında arkadaşlar.
Ben de diyeceğim. Ha, neredesin?
Az önce benim adımı oku dedim. Adım Eymen dedim, okudu. Gördüğünüz gibi.
İstanbul'da çalıyorum belli ki o zaman şey olarak Talha'yı falan tanıyorsan.
Hemen bir şey daha atacağım. Abi senin shorts videoların.
Belli ki o zaman şey olarak Talha'yı falan tanıyorsan. O zaman Beşiktaş mekanları da.
Bilal, son şansın. Bir daha aynı şeyi yazma. O mo çekmeyeceğiz. Bir daha aynı şeyi yazma. Onu der misin, bunu der misin?
Abi benim için kalp. Ah senin için de kalp yapayım. Merhaba Mehmet Şeker. Ah. Talha ya.
Kim? Ben teklerim. Ona mı yaptın sen?
Talha'nın bugün, Talha bugün şey ne?
Ben teklerim var ya, son yazan mesaj.
He.
Ona mı yaptın?
Hı hı. Talha'nın bugün sahnesi var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Prodüksiyon remix yapıyor musun Dol?
Ihtan.
Ihtan. Alnına yapıştır kalbine. Ah.
O Grimes gelmiş. Kaptan.
He, Talha'yı oradan tanıyor. Talha'nın yanındaki Enes'i tanıyor mu peki?
Yanlış yazıyorum.
Hatırladım. Onu o bir şeyler yapıyordu evet.
Naruto.
Şu an ne yapıyorsun peki?
Naruto benim ismimi okudu.
Bir şeyler var mı? İş güç.
Merhaba abiler.
Abi bir şey yazacağım sabitle. Hayır. Annemin telefonu. Abi telefonda değişiklik yapıyor.
Tuhaf değil mi diyor.
Değil. Hiç değil.
Sabitleme yok.
İstiyorum yazdım o.
Talha Zanlalı ya. Bedroom. In my bedroom.
Abisinin videolarını mı? Abi ben almış abi.
Abi ne zaman isim yazarsınız? Bu akşam belki is- isim yazarız ya da yazamayız.
Abi senin dedi orayı okudu duyduysanız.
Belli olmaz.
Bu akşam <coughs> şovdan vakit bul.
Videolarını.
Ya R and B'de onlar ben elektronik he. Event sadece anladım.
Hayır.
Ya ben de işte onlar yüzünden R and B şeyine düştüm. <laughs> Ben de R and B'de işte onlarla Enes'le takılıyordum ben çok. Zaten şeyle Enes'le Talha oranı Resident'ı.
Lazerle isim yazıyoruz arkadaşlar.
Orayı biliyorsun zaten.
Dağlara.
Vanok var yanında. Masquerade zaten yandı, kül oldu. Kalp yaparak Eylül der misin? Al diyeyim. Eylül.
Ekim.
En son sana biri yürüyordu. En son biri sana yürüyordu. Herkes yürüyor, bilmiyorum ki.
Naruto. Abi senin videolarını izliyorum. Naruto iyi izle. Kendini geliştir.
Pardon, koş, koşar kanka, her şey olur. B T S bak, spam atma. Spam atma işte.
Ben teklerim abi, benimkileri okumuyorsunuz. Okuyoruz.
Bakıyoruz. Avalon'da The Lobby'de çaldığım yere sabit günde çalmıyorum şu an arıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim şeylerimi okudu.
Anladım.
Tamam Naruto.
Ya Avalon Avalon güzel mi?
Benim videoları izliyorsun. Tamam.
Ya lobi lobi bak, lobi tasarımsal olarak ben çok beğendim mekan ama lobi bilmiyorum ne kadar tuta ya abi tutunamadı. Çok fazla mekan türediği için. Bir de biliyorsun artık bu guest muhabbeti var. Çalan D J'lerde kaç tane guest getirirsen o muhabbet dönüyor.
Yanlışlıkla yanlış yaptım arkadaşlar.
Yok on tane guest getir çal falan muhabbeti, kırk tane getir falan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an çok mutluyum.
Çok sıkıcı muhabbet ya.
Hadi bay bay.
O yani.
Kimseyle
Ya ama.